Looks Epic ekranlarından herkese merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir oyunla birlikteyiz. Oyunumuzun adı Aircraft Carrier Survival. Adından da anlaşılacağı üzere hava kuvvetlerini taşıyan bir uçak gemisinin yönetiminden sorumluyuz. Oyunu hiç oynamadım. Kolay delikanlıyı bozar. Video çekiyorum, zorda olmasın. Normal zorlukta başlatalım. Tutorial oynamadım. Hadi bir tutorial'ı görelim ya. Sonra üzülmeyelim. Oyun bu arada İngilizce, Türkçe'de desteği yok. Amiralimizi yaratalım. Amiralimizin adı ne olsun? Amiralimizin adı Epic Bey olsun, tamam mı? Yeteneklerimiz falan varmış bizim burada. Başlangıç emri. Reinforcement'ı etkileyen bir şey, olay. Ne yapıyormuş? Extra damage, temporary damage, control team form after the crew members. The team will appear in a random section below deck. Peki. Burada defa ya şimdi ben çok iyi bilmediğim için oyunu biraz daha defansif position olabilir. Portremizi değiştirebiliyoruz. Yakışıklı bir şey koyalım. Karizmatik. Biraz karizmatikmiş ya. Başlangıçtaki bu herhalde ama bilmiyorum. Yüzü falan hiç değiştirmeyeceğim. Gayet şekil duruyor arkadaşımız. Tamam böyle olsun. Uğraşmayalım. Zaten tutorial'a giriyoruz şu an. Evet, şu an gemimiz Pearl Harbor limanında demirli. Buradan gemimizin ayarlamalarını yapıyoruz abi. Mesela yanımızdaki bize eşlik edecek gemileri çoğaltabiliyoruz ama eskortları Artıralım abi. Gemi fazladan eskortluk etsin bize. Yanımıza da ben şöyle Fletcher'lar eskort defansı arttırıyormuş. Carrier defansı da arttırıyormuş. Bize carrier defans lazım. Manevra savunması da lazım aslında ama bir Fletcher'ımız olabilir ya. Niye olmasın? Bir Fletcher'ımız olabilir. Fletcher Type 1. Sonra mı şey yapacağız? Taipan Kargoyu geç. Bir Saipan fena olmaz gibi. Bir tane Saipan oldu fakat. Saipan değil de Saipan zaten var bizde. Bu şeyleri ne diyorlar? Mürettebatları yenilemek için kullanılan bir araçmış. S-Type 2 neymiş? Bu bir kargo gemisiydi zaten ama bize şey lazım abi. Bir tane savunma yapacak bir Fletcher alalım biz kendimize. Paramız azalıyor bu arada. Fletcher'ımızı da şöyle koyalım. Aslında Saipan'la Fletcher'ı yer değiştirebilirim ya. Şöyle uzaktan uzaktan eşlik etsin. Böyle daha tatlı duruyor gibi. 4 puanımız daha var. Abi bunları iki tane komutanımız var. Üçüncüye gerek var mı bilmiyorum. Şimdi buradan mürettebat alacağız biz. Tamam mı? Bir Novice alacağım. Zaten mürettebatımız varmış abi. Bizim almamıza gerek yokmuş ama köşede bucakta dursun bunlar. Bunlara gerek yok o zaman şimdilik. Aircraft'a geçelim. Fighter'larımız var 8 tane. Fena değil. Bunlar tamam abi. Hiç dokunmuyorum. Carrier'a geçtik. Radar sistemlerini ve bak bu önemliymiş. Ekstradan şöyle bir tüfek kurabiliriz buna. Güzel oldu gibi. Radar sistemlerine bakacağım. Gemi tipini seçebiliyoruz buradan da. Bunlar kapalı henüz. Şu an Saratoga'yla yapacağız. Eskortlar. Eskortlara bakalım. Eskortları ayarladık zaten.
Bunlar da ana olaylar zaten. Şu radarı da ben bir yükselteyim de puanımızı bir bitirelim. Mürettebata tekrar girelim. Artık arttıramıyoruz zaten. Upgrade yapacak puanımız kalmadı. Bunlara da şeyimiz yok. Puanımız yok. Ekstra olarak gemi alabiliriz. Escort defansı veren bir Sengamon adlı bir gemimiz var. Yeterli şimdilik. <clears throat> Görev yerimiz. Tamam, bunları bize anlatıyor zaten. Buradan kazancını gösteriyor senin. Eve bir gidelim bakalım nasılmış. Oynayalım bakalım. Bu arada bayağı detaylı yapmışlar. Böyle detay düşünülen oyunları seviyorum. Tabii çok karışık olmaması da gerekiyor. Umarım bize yardımcı olur. Türkçe yaması da var mı bilmiyorum. Baktığım kadarıyla bulamadım ama ben bir ayar yapacağım. Oynamak isteyenler varsa.
Wake Island has just been attacked by the Japanese Navy Admiral. There is a White House official on the island, visiting our base there. We cannot get to him while the island is under fire, so we need to find the exact location of the enemy carrier attacking the base and destroy it. Once that has been dealt with, we will have a short space of time within which to carry out the rescue.
Düşman carrier'larıyla karşılaşacağız büyük ihtimalle.
You must launch a rescue mission to the base, where our men will take the VIP on board for a safe return to our carrier.
Peki. <clears throat> Dediğim gibi oynamak isteyen varsa yorum yaparsa, Türkçe yama isteyenler. Ben bir fighter'ları bir koyayım.
Issue a fighter squadron on the deck.
Yerleştirelim bir bunları bakalım. Fighter, dive yeterli şimdilik sanırım. Şu anlık radar temiz görünüyor. Benim gemim burada, buraya doğru yol alıyoruz. Benim scoutlar görüntülendi abi. Keşfettiler.
Issue a dive bomber squadron on the deck.
Hadi siz bir hazırlanın bakalım. Şöyle bir yürüyün. Şöyle bir rota çizin bakalım.
Issue a torpedo bomber squadron on the deck.
Oo, torpidolar da geliyor.
Evet. Biraz hızlanalım.
Same old, same old. On the double.
Çalışıyorsunuz tabi.
Issue a fighter squadron on the deck.
Vay vay vay, detaylara bak abi. Detaylara bakar mısın? 1, 2, 3 ile mürettebatı falan gözleyebiliyoruz buradan.
Ready.
Saldırı grubumuz hareket etmiyor abi. Patrol'a bir başlayın. Scout'a da bir başlayın abi. Hepsine başlayın, hadi bakalım. Bir karşı scout atalım da.
Issue a dive bomber squadron on the deck.
Bu bizim düşman scoutlar anladığım kadarıyla.
Better get to it.
Tamam.
Stand by to start engine.
Hani başlamıyor musunuz abi ya? Hadi göreve. Koşun. Binin bakalım uçaklara. Ha gayret. Ha gayret. Biraz hızlandıralım şöyle olayı biz. Uçaklarımız kalktı. Peki bizim uçaklar kalktı abi. Hunter Scout'ları tekrar bir yollayayım diyeceğim de. Bizim uçakları nereden görüntüleyebiliyoruz acaba? Ona bir bakmam lazım benim.
Issue a fighter squadron on the deck.
Fighter'ları, torpidoları koyalım tekrar.
Hareket ediyoruz bir yandan sanırım.
Issue a torpedo bomber squadron on the deck.
Attack range görebiliyoruz sanırım. Bunları da açalım. Fletcher'lar denizaltı saldırısı için işe yarıyormuş. Bunlara işimiz düştüğü zaman bakacağız. Oyun çözmesi biraz zor bir oyun abi. Neden? Çünkü hem karışık hem de yabancı dil olduğu için buna bir Türkçe yama gerekiyor. Dediğim gibi belirtirseniz oynarız oynamayız diye ben ona göre bir ayar çekmeye çalışırım. Gerekirse kendim hazırlarım sizin için. Videosunu da yaparız yani. Düşman uçak kayboldu bu arada. Kartları. Şu anki göreve acele yok. Böyle bir gidin bakalım. Hadi bakalım. Çıkartın bakalım uçakları. Haydi denizaltı geldi. Hemen ne yapıyoruz abi? Fletcher'ımızı çağırıyoruz. Buradan biz bir defansif pozisyona geçiyoruz. Hadi bakalım. Fletcher nerede?
Awaiting orders.
Bizim şu diğer arkadaşları bir görmemiz lazım öncelikle.
Burada bir işler dönüyor. Evet, düşman carrier'ını bulduk. Düşman carrier'ını bulduğumuza göre bombalamaya bir başlayalım artık, ne dersiniz?
Start engines.
Geçin bakalım. Patlatın oraları. Görelim sizi. Bilinmeyen bir obje varmış. Scout'umuz yok. Uçakları kaldırdık. Düşman tespit edilemedi diyor. Attığımız reconlardan, scoutlardan birisi. Orada bayağı dalgalandı deniz. Bizim durumumuz ne? Yani haritaya bakalım. Biz neden yürümüyoruz abi? Evet, düşman scoutları yine geldi. Counter Scout yollayamıyoruz abi. Çünkü Counter Scout'umuz yok. Ancak fighter koyabiliriz. Torpido koyabiliriz. Oo, kepimiz de yok bizim. Hızlıca bir kepler geri gelecekler sanırım. Counter'ımız yok. Hızlıca kepleri getir abi. Çok hızlı bir şekilde kepleri çıkartın. Yoksa sıkıntıya gireceğiz.
Bizim makineliler iş görür gibi duruyor. Ama bilmiyorum. Bizim uçaklar mı bunlar? Uçaklar bir iş çeviriyor. Bunlar bizimkiler değil ama ya. Yok, bizimkiler değil bunlar. Son uçaklar.
Admiral, a section below deck has malfunctioned.
Issue a fighter squadron on the deck.
Fighter'ları çıkart.
Send DC teams now.
Issue a fighter squadron on the deck.
Gemimiz isabet mi aldı?
There is a fire below deck.
Haydi. Çok sağlam vuruyorlar şu an bizim gemiyi.
Sir, damage control is needed. There is a fire below deck.
Ama tabii ki de bizim de silahlarımız var.
Sir, damage control is needed.
Burası gitti. Hızlı bir bakıma alın burayı. Hızlıca bir tamir çekin abi. Defansif pozisyonda kal. Çok hızlı bir şekilde göreve başlayın.
Admiral, a section below deck has malfunctioned. Send DC teams now.
Start engine.
Kepler çıksın.
Admiral, a section below deck has malfunctioned. Send DC teams now.
Kepler çıksın abi.
Admiral, a section below deck has malfunctioned. Send DC teams now.
Bunlar yalnız nasıl bir kalabalık böyle ya? Çok sağlam vuruyorlar. Ve elimizden gelen hiçbir şey yok abi. Oyunu çözemediğimden dolayı sanırım ama çözümleyeceğiz, az kaldı. Güzel, güzel. Bizim gemiler iş görmeye başlamış.
Admiral, a section below deck has malfunctioned.
Şöyle bir bakalım diyeceğim de.
Send DC teams now. Admiral, a section below deck has malfunctioned.
Oo, Type 2 düştü.
Send DC teams now.
Type'ını çağır. Type'ını çağır. Fletcher'ı da çağır abi. Bizim gemiyi bayağı sıkıntıya soktu bunlar ya. Her yeri bozuldu geminin.
Admiral, a section has shut down due to damage. It'll take a while to repair it, so best to send DC teams right away. Admiral, a section below deck has malfunctioned.
<clears throat>
Send DC teams now.
Bizim gemiler, şeyler ne alemde, uçaklar acaba?
Admiral, a section below deck has malfunctioned.
Aircraft'ları çağır.
Send DC teams now.
Çabucak gelsin aircraft'larımız.
Admiral, a section below deck has malfunctioned. Send DC teams now. Admiral, a section below deck has malfunctioned. Send DC teams now.
On your command.
Tamire git abi. Sen de tamire git. Yenildik.